Merhaba minik dostum. Bu sabah Lina uyanmış ama gökyüzü hala karanlıkmış. Güneş neden doğmamış olabilir? Sence neler oluyor? Bu sabah Lina uyandığında odası karanlıktı. Ne kuş cıvıltısı vardı ne de pencereye vuran sıcak güneş ışığı. Güneş neden uyanmadı acaba diye düşündü küçük Lina. Pijamalarını çıkartıp en sevdiği kıyafetini giydi ve sessiz adımlarla dışarı çıktı. Bahçede her şey sisle kaplıydı. Dünya sanki uyuyordu. Lina ormana doğru yürüdü. Ağaçlar sessiz, rüzgar bile nefesini tutmuş gibiydi. Sonunda bir tepeye geldi ve orada altın gibi parlayan ama uyuyan bir güneş gördü. Lina ellerini açıp şarkı söylemeye başladı. Gün başlıyor, ışığını geri getir dedi. Güneş gülümsedi, gözlerini açtı ve yavaşça gökyüzüne yükseldi. O an bütün dünya ısındı. Lina başını kaldırıp gülümsedi. Belki de o sabah sadece güneşi değil, biraz da umudu uyandırmıştı. Peki sence yarın Lina güneşi yine uyandırmak zorunda kalacak mı minik dostum? Yoksa bu kez güneş erken mi uyanacak?